Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bıldırcınlarımızı yeni yerinde ilk defa yumurta toplaması yapacağız. İki günlük yumurta var içlerinde. Maşallah iki günde bayağı bir salmışlar yumurta. Şunlardan başlayalım ilk toplamaya. Şunlardan başlayalım. Biraz da inşaatla uğraştık. Sıraya koyalım. Maşallah. Maşallah. üç. Yavaş.
beş,
beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
on üç, on altı,
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. İşte gömmüşler Yiğit. yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Maşallah.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Başka var mı?
Başka yok.
Hı?
Yok.
Gömmüşler bir ama.
otuz iki değil mi orada?
Yok, nereye gidiyorsun? Dur. Buradan otuz iki çıktı. Buradan otuz iki çıktı. Gelelim buraya. otuz iki. Bunu kırmışlar Yiğit.
Bunu ayıralım.
Ayıralım. otuz iki, otuz üç sayalım ama. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki.
otuz üç, otuz beş, Abi şu da kırık.
iki. Ayıralım kırkları. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Aa, bunu da kırmışlar Yiğit.
Abi
Kırmışlar.
kırk yedi,
Sayalım gene. O, bunu da kırmışlar.
İyi. kırk sekiz.
sekiz. Bu sağlam. kırk dokuz.
Bir tanesi kılavuz atmış.
Aynen. Daha yeni yumurtlayan gelenler de var. elli.
elli bir. elli bir değil mi?
elli bir. elli bir. elli bir. elli iki. elli üç. elli dört. elli dört. elli yedi.
Kaç günlük yumurtaydı bu?
Salı günden beri toplamıyoruz. elli yedi.
İki günlük yumurta.
Yani bugün akşama kadar bir daha salmaya başlıyorlar. Genelde akşam salıyorlar.
Kaçtı? elli yedi mi?
elli yedi. elli sekiz, elli dokuz, altmış.
elli yedi. altmış. Maşallah dünya kadar oldu.
Bir tane daha kırmışlar iyi.
Az zoom yapmışım.
Bir tane daha, hatta iki tane kırık var. Bir bu kırık. Üç kırık. İki bunları da sayarsak altmış iki, altmış üç,
Bunlar da civcivlerimiz.
altmış dört. Artık civcivlere veririz. altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz. Diğer işlerimizden dolayı gelemedik. altmış sekiz. O yüzden iki gün kaldılar. Yoksa topluyoruz bunları her gün. Şu da kırmışlar bak.
Bunu da alalım.
altmış dokuz,
yetmiş, yetmiş bir.
yetmiş bir,
Şu yem kabını çekelim. yetmiş üç.
yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç.
Bir tane daha var.
Bir tane daha şurada var. Evet, maşallah, maşallah, maşallah. yetmiş dört.
yetmiş dört tane yumurta mevcut.
Yumurtayı aldık. Maşallah.
yetmiş dörtte iki, dört, beş, altı, yedi tanesi kırık çıktı maalesef.
Bunların altına ilk biliyorsun. yirmi beş otuz yıllık e, eski ahırımızı söktük. Onun altından çıkan gübreyi eledik.
Gübre. Aynen kum gibi çok güzeldi.
Gübreyi aynı kum gibi yaptık. Maşallah yavrular bunu çok sevdiler.
Gübre var mıydı burada mevcut mu?
Mevcut gübre şurada var.
Onun da bir videosunu çekelim görsün takipçiler. İnek gübresi.
Aynen. yirmi beş otuz yıllık gübre bu.
Ama
Daha var, daha eleyeceğiz.
hayvanlar gerçekten çok sevdi. Çok güzel eşiniyorlar. Banyo yapıyorlar bununla.
Bir de bir tane bak burada biraz değişik, rengi falan farklı. Bu da nereden geldiyse bizimkilerin kümesine doğru gelmiş.
Kahverengi desen kahverengi değil. Sarı desen sarı değil.
Babam yakalamış. Aynen, aynen. Babam yakalamış bunu. Yani bizimkilerin kümesinin içine kadar girmiş. Bak zıplayacak.
Ama e, yabani gibi de değil.
Değişik.
Evcil gibi de.
Yani.
Alışkın yani. Yani sulu biliyor. Yem yemesini rahat şey yapıyor bu yemi. Öteki taraftaki eski kümese girmiş bunlar.
Evet, yumurtalarımız burada.
Maşallah. Zıpladı. Kümesimiz, yeni kümes bu şekilde. Burada kaç tane vardı abi?
Orada hepsi yirmi bir tane olması lazım orada.
yirmi bir tane. Burada yirmi üç tane erkeklerle beraber.
Burada yirmi üç tane var.
Burada da fazla erkeklerimiz var.
Burada da on iki tane var burada anaç.
Ya bunlar kesime gidecek ya da
Artık ne olur bilemem.
erkek ihtiyacı olana.
Temin edeceğiz.
İlk başta zaten hata yapmıştık. Bazı dişilerin boynuna benek yok diye ayrım yaparken onlar da erkek zannedip oraya koyduk. Sonradan anladık ki içeride dişi var. Yumurtaları belli oldu. Benim hatamdı o.
Yiğit evet. Tam net ayarlayamadım. Olsun. Sıkıntı yok.
Hazır salmalı kümes vardı. Bunu yan bir şekilde kullanarak bunlar için daha rahat bir alan yaptık.
Bu Yiğit, bu normalde şeydi. Ee, amcamın oğlu vardı. Onun kuş salmalıydı bu ama dikineydi. Ben bunu yatırdım.
Zaten kapısı da şöyle.
Evet. Zaten bu kapı böyle buradan da. Ben bunu yatırdım. Bıldırcınlar için güzel bir kümes yaptık. Kafes yaptık bunları. Maşallah var. Bunlar işte şöyle iki tane de buna kapağı çevirdik bunları biz. Normalde altları temizlemek için de bunlar ama biz bunları evet ters çevirince bize kapak oldu bunlar.
Tepsiydi. Bu şekilde.
Yumurtalarımız burada.
Arada kırdıkları.
Bunlar da kırılanlar arkadaşlar, gaga atanlar. Şunda fazla bir şey yok aslında. Şunda.
Biraz ezmişler sadece. Bir şey yok.
Ha, şunda da az bir şey var. Dediğim gibi biz kırar yeriz ya. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.